Mevcutlar kaç hocam genel ortalama?
Ortalama 25-30 arası.
Efelerde, varoşlarda bile 25 ve altı. Yani çok güzel bir şey.
Sizlere gerçekten minnettarız. Eğitimde yapmış olduğunuz desteklerden dolayı. İlk önce okullarımızın tüm boya ihtiyaçlarını sağ olsun belediyemiz karşıladı. Daha sonra eğitim öğretim haftası ile ilgili tüm öğrencilerimize, 25.000 öğrencimize kitap hediyesi, 5.000 öğrencimize de kırtasiye malzemesini belediyemiz temin ettiler. Onun için şükranlarımızı sunuyoruz başkanımıza. Bize her konuda yardımcı oluyor. Desteklerin devamını bekliyoruz inşallah. Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Çocuklarımız gerçekten eğitilsin, iyi bir eğitim görsün. Yani Hatay, İskenderun çok kaliteli öğrenci yetiştirsin. Çok büyük başarılara imza atalım. Bu çocuklar bizim geleceğimiz. Hakikaten bunlar inşallah İskenderun'a da büyük hizmetleri olacak.
İnşallah.
Dediğin gibi bu sene yeni bütçe yaptık. 25 bin talebeye işte Milli Eğitim'in tavsiyeleriyle kitap verildi. 5 bin kişiye de kırtasiye. İnşallah önümüzdeki sene 50 bine çıkartırız bunu.
İnşallah.
Daha başka ihtiyaçlarını da karşılarız. Yani okulların dediğin gibi ihtiyacı oluyor ufak tefek. Onlar zaten bizim boynumuzun borcu.
Sağ olun, sağ olun. Elinize sağlık.
Ama daha güzel bir kompleks yapmamız lazım. Yani liseleri bir yere taşıyıp sizin de dediğiniz gibi şehir trafiğinden, şehrin o gürültüsünden uzaklaştırmalıyız.
Evet. Şehir dışı.
Bu çocuklara tabii lisan, laboratuvar, daha teknik, daha gelişmiş bir eğitim sistemini uygulamamız gerekiyor. Çocuklar bir isteğiniz var mı?
Evet.
Al canım. Hayırlı olsun. İşte bu çocukları biraz daha al kızım.
Evet Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Sen de buyurun. Oo. Bunlar sizlere kitap. Açın hepinize hediye. Teşekkürler. Getir hocam. Evet. Oraya vereyim. Ha. Ben teşekkür ederim fıstıklar. Açın bakın, aç bak bakayım ne var. Evet, çocuklar var. Al hayatım. Burada.
Nasıl, güzel mi? Güzel. Teşekkür.
Kitaplar mı? Evet, ikisi de var, evet. 5. sınıf okur bunu.